Ben emekli öğretmen Ali Özer. Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Ne kadar çok emekli öğretmen var köyde, değil mi?
Evet,
Şanslısınız vallahi.
öğrenim durumumuz çok iyidir genelde köyümüzün. Yani onunla da çevre olarak övünürüz yani. Biz bir de cemevi istiyoruz. Cemevi.
Yok mu burada cemevi?
Burada cemevimiz yok. Bir olanak sağlayıp bize de bir de cemevi yapsınlar. Bizim her türlü dedelerimiz var. Her şeyimiz, önderlerimiz var. Bu şeyimizi, süremizi devam ettirmeye çalışıyoruz. Kimseye hiçbir zarar olmadan Atatürk ilkelerine, inkılaplarına, devrimlerine her zaman saygı olarak, Türk bayrağına saygı olarak hiç kimseye biz istediğimiz bu cemevi.
Siz bu konuda ne söylüyorsunuz? Bir din görevlisi olarak bu köyün böyle bir talebi genelde geliyor mu cemevi konusunda? Ne diyorsunuz?
Halkımız şimdi dışarıda Türkmen halkı olarak malum bazı farklı görüşler var. Alevilik işin özünde aslında eline, diline ve beline sahip olmaktır. Aynı zamanda halka hizmet, hakka hizmet anlayışını getirir. Ve bu nedenle birlik, beraberlik konusunda ben tekrar aynı konuya değinmek istiyorum. Halkımız gerçek manada kardeşliği, birlik, beraberliği, gerçek manada insanlığı sizin vasıtasınızla en azından tüm bölgemize veya tüm dünyaya diyelim artık tanıtmak için bir vesile olsun inşallah. Cemevi konusunda halkımızın istekleri var. Şimdi cem de bir ayindir, bir ibadettir sonuçta. Bir din görevlisi olarak bunu söylüyorum. Ve şöyle söyleyeyim, gerek bayramlarda, gerek cumada, gerek diğer vakit namazlarında tekrar üzerine bastıra bastıra söylüyorum, köyümde cemaat vardır. Alevi halkı olmasına rağmen namazdan, niyazdan, dinden uzak insan değillerdir. Tam tersine dine karşı saygıları bir bütün, dine karşı bakışları tam olarak görünen insanlardır.
Ama yine de Alevilik farklı bir mezhep olarak cemevlerinde ibadet etmeyi tercih ediyorlar.
Muhakkak.
Ben gittiğim diğer Alevi köylerinde de gördüm. Yani bu tür şeyleri, yani insanların dinlerini farklı yaşaması bu bir özgürlüktür.
Muhakkak.
Allah'la kul arasında kimse girmemeli. Sonuçta ibadet de böyle bir şeydir.
Muhakkak, tabii ki, tabii ki.
Köyümüzde cemevi yapılması konusunda yardım alınması gerekmiyor mu, değil mi?